Herkese selamlar dostlar. Öyle bir canım sıkıldı. L R F takımımı alıp çıktım. Biraz engebeli bir arazi. Bugün ne avı yapacağım derseniz sazan avı yapacağım dostlar. Ama silikonla. Tamamen silikonla. Neyse, meraya geçeyim dostlar. Bunun hakkında size daha fazla bilgi vereceğim. Balık olursa da güzel bir video yapacağım. Şimdiden herkese rastgele dostlar. Ben yürümeye devam ediyorum. Evet dostlar. Ben geri gelmez acayip bir rüzgar başladı. Şimdi öncelikle dostlar şöyle bir tane bir gram ağırlığımı çıkarıyorum dostlar. Şimdi sekiz numara mafsallı iğne bir tane alıyorum. Evet dostlar. Şimdi evet, iğnemi taktım. Evet dostlar, mafsallı iğnem hazır. Klips kullanmayacağım dostlar. Biraz daha küçük klipslerimi evde unutmuşum. Bende büyükler var. Bunlar da çok dikkat çeker. O yüzden normal bir jiket düğme atıyorum. Evet. Evet, hazır dostlar. Yanımda sadece Ryoshi ağırlıklı yemler getirdim. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, ilk başta kahverengi Ryoshi'den başlayalım dostlar. Evet. Yolda gelirken çok sıkıntılar yaşadım. Ne sıkıntıları derseniz, burası bir çiftlik. Adam boyu kangalları var. Biraz saldırıya falan uğradım. Evet dostlar, yemimiz hazır. Evet. Şimdi evet, küçük bir atış yaptım. Rüzgar izin verirse Bir de şurayı deneyelim. Evet, sazların arasına düştüm. Evet, burada almadı. Güzel. Güzeldi. Evet, hadi hadi. Evet dostlar, yemim muhtemelen çok büyük geliyor. Biraz daha küçülteceğim onu. Sazanı biliyorsunuz, biraz nazlı bir balık. Evet. Evet, evet. Evet. Aynı yeri bir daha deniyorum. Bu sefer inşallah olacak. Evet dostlar, aldım. <laughs> Düştü. <laughs> Gördünüz dostlar, L R F ile sazan. Evet, bir daha deniyorum. Aynı yeri. <laughs> Umarım videoda çıkmıştır dostlar. Evet dostlar, ikincisini de yakaladım.
<laughs> Evet dostlar. L R F tekniğiyle sazan avı. Şöyle güzel de bir fotoğraf alalım bu güzellikten. <laughs> Evet dostlar. Zarar vermeden hemen kurtaracağım. Salımını yapacağım. Evet. Hadi git bakalım. Biraz daha şu tarafa odaklı avlanacağım. Zaten bir iki balık daha alıp gideceğim. Muhtemelen karanlık çökecek. Çok geç kaldım. Aslında biraz daha erken gelseydim balığın hareketli olduğu saatlerde daha da iyi olacaktı ama biraz geç kaldım dostlar. Neyse, denemeye devam. Evet dostlar, takmadan şuraya, evet, güzel yere düştü. Balık bu yemi solucan sanıyor dostlar. Biliyorsunuz sazan solucanı sever. Yani sunum bu işte çok önemli dostlar. Doğal, doğala yakın bir sunum yaparsanız Balığı kandırmanız daha da kolay olacaktır. Her zaman söylüyorum dostlar. Biliyorsunuz tuzlu suda mercan avı da yapıyorum. Dediğim gibi tamamen iş sunumda. Doğala yakın yem, balığı ürkütmeyecek jiketler. Mesela size şöyle söyleyeyim. Ben hemen hemen bütün avlarımda şöyle bir kutu yaptım kendime dostlar. Açayım size de. İçinde gereken ağırlıklarım, iğnelerim, her şeyim mevcut dostlar. Yapacağım ava göre iğnemi, işte jiketimi, ağırlığımı, klipsimi ona göre seçip ava başlıyorum. Yani böyle bu sayede daha çok verim alıyorum avlarımdan. Daha da keyifli avlar yapıyorum dostlar. Size de tavsiye ederim. Eğer imkanınız varsa bu şekilde sizin için çok daha kolay olacaktır her şey. Yani L R F çoğu insan için basit bir şey. Ama benim için değil dostlar. Ben L R F'yi basit bulmuyorum. Aslında L R F ile yakalanamayacak balık bana göre yok. Hani eğer doğru zamanda, doğru yerde ve doğru yemi, doğru aksiyonu verirseniz her türlü balığı kandıracaksınız dostlar. Emin olun buna. Evet, vuruş aldım. Hadi, hadi. Evet, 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 evet. Evet, vuruş alıyorum şuradan. Evet, hadi. Alabilirsin, hadi. <laughs> Bıraktı. Bıraktı dostlar. Pisliğe takıldı. <laughs> Evet dostlar, takmadan şuraya, evet, güzel yere düştü. Evet dostlar, aldım. Bu seferki güzel boy. <laughs> Evet dostlar, şunun güzelliğine bakar mısınız?
Evet dostlar, kurtarıp şöyle nazikçe dur bakalım. <laughs> Dostlar şuna bakar mısınız ya? Evet. Dur. Evet dostlar. Salımını da yapıyorum. Hadi git bakalım. Evet dostlar, karanlık çökmek üzere. Ben gidene kadar muhtemelen karanlık çökecek. Avım buraya kadar. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Böyle avların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum dostlar. Görüşmek üzere. Evet, son atışımdı bu. Muhtemelen balık olmayacak. Evet. Evet dostlar. Dediğim gibi herkese rastgele. Görüşmek üzere.